Batman Arkham Knight biliyorsunuz zaten. Yalnız şu an oynuyorum ama PlayStation'dan görüntü alıyorum. Eğer telefona aktaramazsam şu an sadece beni izleyeceksiniz. Herhalde hız, yani eğer o görüntüyü bilgisayara aktaramazsam şu andan itibaren hızlı gösterim olacak maalesef. Yani kusura bakmayın.
Ben niye konuşamıyorum?
Evet, hadi bakalım. Bu arada ben hikayede biraz ilerledim, yani yeni başlamıyorum. Evet. Hatta bayağı ilerledim. Hatta kostüm de farklı. Bakın. Evet. En son adam dövüyorduk. Çok severim. En son burayı dövmüştüm. Evet, burayı bayağı pataklamıştım hatta bak. Pataklamış mıyım? Bakayım. Aynen, pataklamışım. <clears throat> Nereye gidiyorum? Lan? What the fuck? Ha, tamam. Biraz körüm, kusura bakmayın. Evet. Şöyle ineyim.
The armor on the missile launcher's too thick for me to penetrate. I need something with a little more punch.
<laughs> Anlıyormuş gibi.
It's being protected by a defense shield.
Bazı şeyleri anlıyorum yani, yalan olmasın.
I can lower it in the control room.
Evet. Bunu kontrol etmem lazım dedi. Bir dakika. Ha. Evet, oyun videoları istiyorsanız eğer bu arada söyleyin ya. Oynarız yani. PlayStation olabilir bu arada, bilgisayardan oyun oynayamam. Çünkü bilgisayarım daha o kadar gelişmiş değil.
Call me old-fashioned, but if you gotta drug a target, you should be trying to make them less dangerous.
Bu arada ben nereye gidiyorum oğlum? Tövbe tövbe. Küfür etmeyeceğim. What the fuck?
You sure it's Firefly? Could've sworn Gotham's supposed to have a
Abi ben kör müyüm yoksa gerçekten nereye gideceğimi bulamadım bir türlü ya.
Yes. Aa. Oraya nasıl çıkacağım ki ben? Abi. Soruyorsun beni ya. Oraya çıkamasam ağlarım. Evet.
We need to find Poison Ivy.
Şöyle yapsam, tırmansam şuradan.
Do that.
Çok iyi olur.
She's just a freak.
Aynen içeri gireceğim. Hadi bakayım, dövüş var. Beyler. Bayanlar, dövüş var. Ben burayı hatırlıyorum sanki. Hikayesini izlemiştim çünkü. Burası mıydı ya bu?
I'll stay in the control room and bring the car in remotely. I can't let the militia get in here and re-enable the defenses.
Ha şimdi orası. Aha aynen dövüş var.
Alfred, I need you to lower the bridges.
Spoiler vermek istemezdim. Ama içimde tutamıyorum, kusura bakmayın. Küfür ediyorum. Küfür ediyorsunuz biliyorum. Biliyorum. Kusura bakmayın. Köprüleri indirdi, hadi bakalım.
Sir, lowering all three bridges into Founders Island.
What the fuck? Kobra mı?
Car to destroy the missile launcher.
Bir dakika, kobra olmasın lütfen ya. Kobra tank görürsünüz ya. Gerçekten varsa eğer. Sıçtık yani. Aha kobra. Aha sıçtık. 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 Ya buraya gelme ne olur. Buraya gelme. Abi geriye gidemiyorum. Ha, siktir ya. Sıçtık. Biraz gerildim ben. Ses çıkarmadan. Şuradan nasıl gideceğim ki? Her türlü ses çıkacak. Aa. Ona. Orada bir şey var. Buraya doğru geliyor. Yürü. Yürü yürü yürü. Nefret ediyorum şu kobralardan ya. Nerede? Ha tamam, gitmiş, şu tarafa doğru gitmiş. Güzel. Ağzına sıçtım ben, gel. Gel. Ananı. <gasps> Yürü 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 yürü. Of. Of of. Of. Arkadaşlar bu kobralar nasıl tehlikeli biliyor musunuz? Bu kobralar var ya, iki vuruşta öldürür bizi. İki vuruş sadece. Ve çok hızlı, çok hızlı ateş ediyorlar. Of, çok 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 kötü, çok kötü oldu bu. Siktir, bir tane geliyor, bir şey geliyor, bir tane. Bir tane bir şey geliyor abi. Ben çok gerildim ya. Ben çok gereksiz mi geriliyorum yoksa gerçekten gerilmem normal mi onu anlamadım. Galiba gereksiz. Hadi bakalım. Ananı şimdi. Yürü. Yürü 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 yürü.
Destroy the Cobra tanks and then take out the missile launcher.
Tamam abicim ya, fark ettiler, ne yapayım? Aa bak bir tane kırmızı oldu, hala geliyor ya. Ha tamam dust. Tamam güzel. Burada da bir... Yok buraya gelme ne olur. Allah için Allah'ın adını verdim. Ne olur buraya gelme lan. Hassiktir buraya geliyor. Hassiktir buraya geliyor. Hiç sevmiyorum ya.
Buradan görüş alanım yok burada. Aa, geliyor bir tane. Vallahi geliyor. Gördüm orada. Çok ses çıkarıyorsun. Oha, bu taraftan bu beni anlıyor mu ya? Bu taraftan geliyor şimdi de. Kodum. Ha yok. İleri doğru gitti. Güzel. Abi fazla olmasa var ya. Neyse. Abi tuzak mı yapıyor bu bana? Şurada bir tane daha var. Az siktir. Abi çok fazlalar. Ben nasıl yapacağım burayı? O yukarı doğru çık. Ananı. Of, çok korkuyorum abi ya. Bir tane şurada. İnşallah bana doğru bakmıyordur. Allah belanı versin. Bana doğru. Yo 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 yo, fark etti, fark etme, fark etme. Ne olur. Nerede? Nerede abi? Yukarıda mı?
Nothing here. Continuing drone patrol. Leave nothing unchecked, Commander. No escape.
Küfür etmek istemiyorum arkadaşlar ama çok zor tutuyorum kendimi. Ya ölürsem var ya. Hassiktir. Abi orada kocaman bir tane tank var. Kırmızı gösteriyor şu haritada ya. O ne? Ben ne olduğunu tahmin ediyorum o tankın ama söylemeyeceğim. Spoiler vermek istemiyorum. Bir tane spoiler verdim, o yeter zaten. Burası mezarlık yalnız.
İstemiyorum, istemiyorum.
Tamam. İstemiyorum. Evet, istemiyorum. Abi. Abi. Seni aldım arkadan. Aldım seni, aldım seni. Aldım. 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 Yürü.
Drone offline.
Yürü.
Sending a Cobra to support.
Yürü. Yanlış yere giriyorum. Hassiktir. Yürü. Bilmiyorum abi. Buraları bipleyeceğim bu arada. Yoksa biliyorsunuz bir tane gülmeme challenge şey yapmıştım. Uygunsuz içerik yedi. Nedense. Bir tane geliyor mu?
Where is he going? Commencing area search.
She mi? Yoksa ben mi yanlış söylüyorum? She mi dedi? Sen bana kız mı dedin lan? Hayırdır oğlum? Nerede? Nerede lan? Oğlum daha az önce buradaydı. Aa, oraya gitmiş, tamam. Yakaladım seni. Seni de yedim, yedim seni, yedim seni, yedim seni. Aha, oradan bir tane anı. Oradan bir tane geliyor. Hatta iki tane geliyor. Tövbe tövbe. Bir tane burada. Çok kötü oldu. Çok saçma sapan konuşuyorum. Bir yanlış yerden konuşuyorum. Yürü. Yürü.
Drone offline. Two Cobras inbound.
Drone offline. Tabii oğlum. Ha, ne sandın ha? <laughs> Evet. Hadi bakalım kaç.
We know where you are, Batman. You're not getting out of the control room alive.
Ne diyorsun lan, sus.
Tamam. Çizgiden dışarı açtık. Şu an bizi nah bulurlar. Tamam. Şu kırmızı ne, çok merak ediyorum.
There's nothing here. He's gone. Return to patrol pattern.
Hadi giderim oğlum.
They'll slip up eventually.
Hayırdır sen ha? Hayırdır sen? Aha. İki tane kala ölürsem var ya şu an burada küfür ederim ha. Ana bacı söverim, hiç umurumda olmaz. Bir tane geliyor, bir tane geliyor. Aç şunu. Bir tane geliyor. Bir tane geliyor. Ama abi şu nerede? Aha aşağıda. Vallahi aşağıda. Şuradan aşağı ineceğim. Arkamda bir şey var ya, çok korktum. O ne? Siktir, geliyor buraya da. Hayır görme, görme. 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 Kilitlenme, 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 kilitlenme. Kilitlenme. Kilitlenme olur ya. Kilitlenme. Oraya umarım geliyor, ne yapıyor bu? <sighs> Çok korkuyorum vallahi. Şu aşağı in, şöyle aşağı in. Şöyle şurada var mı? Abi görmedim. Biraz daha ilerleyeceğim. Bir tanesi yukarı. Aha bir tanesi yukarı çıktı. Geri zekalı. Vallahi geri zekalı. Salak yukarıda olduğumu düşündü. Şurada bir tane var. Bak yerim seni. Yerim seni cengaver. Nerede? Şurada herhalde. Geliyor mu? Oğlum neredesin ya? Gözükmüyor ya duvarın içinden. Daha aşağı indi. Bir tanesi yine aşağı indi. Oğlum neredesin ya?
Stop playing hard to get. Come on and fight.
Ha şurada. Siktir aşağı. Ya. Taşımışsın sen beni. Orada duruyor. Ne yapıyor o? Ha gidiyor tamam. Ne bok yemeye çalışıyorsun sen ya? Geçemiyor herhalde gerizekalı.
We've lost the Cobra.
Oradan geçememiş.
Maintaining search pattern.
Aha duymadı. Vallahi duymadı. Gerizekalı duymadı. Patlattığımı duymadı.
Sir, I don't think 5 tanks was enough.
Duydum duymadı mı? Duymadı. Yoksa kırmızı gözüküyor. Çok konuşuyorum, kusura bakmayın. Çok heyecanlandım çünkü. Şunu aç. Ha şurada. Aha 3. Hadi. Git lan git lan git lan. Son bitti. Hadi hadi bakayım.
Bonus bird unit destroyed.
Yerler seni.
Strike Team Delta deployed. They're heading to target location. You're trapped, Dark Knight. You put up a good fight, but now you lose.
Bu da hep aynı şeyi söylüyor ya.
Time to take out the missile launcher.
Geri zekalı. Kodum. Çok küfür ediyorum evet, kusura bakmayın. Bipleyeceğim buraları.
Şöyle git. Yavaş yavaş. Hop bir dakika siktir. Bir dakika. Ha, şunu açacağım tamam.
Rooftop's clear.
Aha.
Target
İşte burada bir şey olduğunu biliyordum abi. Arkham Knight geliyor tamam ya. Bak.
Yeah. Okay.
<laughs> Manyak ya. Arkadaşlar bu arada oyunu bilmeyen varsa burada biz gaz yiyoruz. Scarecrow'un gazını. Korku gazı. Bizim en korktuğumuz karakter de Joker olduğu için işte öyle.
Seriously, you boys come from a mile away.
Boş verin ya. İzleyin, keyfinize bakın ya.
Those pointy ears aren't just for show.
Şimdi döveceğim hepsini abi ya. Bu arada ölürsem falan ölebilirim çünkü ben biraz... Neredeyim ben burada? Tepede miyim?
We control the skies, he'll never find it.
Ha, tepedeyim. Aynen tepedeyim abi.
Are we still on schedule?
Oo.
We're entering the final phase.
Bir dakika ben geliştirme yapacağım. Bir dakika geliştirme yapacağım şunları yemeden. Bir de dönüş. Abi hiç geliştirme yapmamışım ya. Bu ne? Oo. Oo. Yapsam mı? Ha. Of. Abi çok iyi şeyler var ya. Ama bunları unuturum ha. Buna gerek yok. Abi ben şunu yapacağım. Ya da yok, hayır yok bu değil. Şu aynen bu. Bu muhteşem abi. Abi 16 tane ya. Hiç geliştirme yapmamışım dur ya. 16 baksana. Abi dur. Ha bunu of çok iyi tamam abi harikasın ya. Ya buna da veririm vallahi veririm. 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 Şu Batmobile'e ver şunu da. Tamam bitti. <sighs> Tamam. Bayağı şey varmış abi ya. Tamam bunu biliyoruz. Bundan bir şey aldım mı ben? Almadım. Abi şunu ikisini aldım tamam.
Your patience will be rewarded soon.
Oo, çok iyi. İyi. Hop. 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 Ha, hop. Kaçırma sakın. Hop. Ben bir şeye basmıyorum orada tamam.
Are you?
Sen kimsin lan?
Not yet, Dark Knight.
Bak bak bizim taktiğimizi kullanıyor. Aha şimdi size. Hop. Elektrikli. Ne oldu lan? Ha?
Let me charge you.
Oo. Aa abi yapamadım. Yaptım. Aa vallahi yaptım. Büyük olan mıydı ya? Büyük olan çok zor oluyor. Az siktir, onu yapmamışım ya. Siktir böyle iş. Aha. Sopayı çok severim ha. Sopayı çok severim ha. Ha. Siktir git bir. Al siktim seni. Aha siktim. Seni. Oğlum bak kırarım kolunu bacağını. Bunlar, bu da birilerini iyileştiriyor. Ah siktir. Ne yapıyorsun lan sen orada? Ha, orada duruyor, saldırmıyor. Of. Tamamdır. Bitti.
Tell me you have a name.
Dövüşme sahnesinde gördüğünüze göre artık başka bir şey görmenize gerek yok.